Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece lezzetli, yapımı da oldukça kolay olan sini pidesi tarifim var. İstediğiniz iç harcını kullanabileceğiniz bu sini pidesine bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden içerisine bolca yeşillik koymuş olduğum sini pidesinin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Hamurumuzu ilk olarak yoğuracağız ve mayalandırmaya bırakacağız. Bunun için yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı ılık suyu ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı mayayı ekledikten sonra bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada mayanın tamamen erimesine özen gösterin. Yeterince karıştırmış olduğumuz karışımın içerisine unumuzu ekliyoruz. Tarifimde 3,5 su bardağı un kullandım. Unu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Yoğurma kabının içerisine kalan unu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra 3-4 dakika boyunca hamuru elimle yoğuracağım. Her zaman söylediğim gibi hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz çıkartmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Hamurun kıvamı da oldukça güzel oldu. Yoğurmaya devam ettikçe elime yapışan hamurları da tamamen arındırmış oluyoruz. Hamuru havalandırarak yoğurduğum zaman daha özlü hamur oluyor. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hamurun etrafını şöyle bir toparlıyorum. Hamurumuz oldukça güzel özlü bir hamur oldu. Hava almayacak şekilde serafreşle kapatıyorum.
Daha sonra üzerine temiz bir bez örterek oda sıcaklığında 1 saat boyunca dinlendiriyorum. Ben de bu arada iç harcını hazırlayacağım. İç harcı olarak 50 gram lor peynir, 25 gram kaşar peynir, 1 demet yeşil soğan, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, 2-3 dal taze nane, 1 tatlı kaşığı pul biberi koyuyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kaşar peynirini rendelemedim, küp küp olacak şekilde doğradım. Bu aşamada sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Fakat yeşillikler gerçekten bu pideye çok yakışıyor. İç harcını da güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Hamurumuz da yeterince dinlendi, artık üzerine açıyoruz. Bu pideyi pişireceğimiz borcamımızı hazırladık. Taban kısmına uygun olacak şekilde yağlı kağıdı da kestim. Yağlı kağıdı şöyle bir düzelttikten sonra içerisine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Daha sonra elimle her tarafın zeytinyağı olmasına özen gösteriyorum. Yağlı kağıdı yağlarken aynı zamanda ellerim de yağlanmış oluyor. Elimin yağını hiç temizlemeden hamurun havasını alıyorum. Böylelikle içerisine koymuş olduğumuz mayanın tadını hissetmeyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi mayalı hamurlarınızda mutlaka hamurun havasını alın. Aksi halde mayanın tadını hissedersiniz. Borcamımızı alıyoruz, hamuru borcamın içerisine koyuyoruz. Elimi de hafifçe kenarlarından yağlıyorum. Daha sonra tepsinin ebatına gelinceye kadar açıyorum. Bu işlemi yaparken ortadan kenarlara doğru açmaya özen gösterin. İç harcının hepsini hamurun orta kısmına boşaltıyorum. Daha sonra elimle bastırarak biraz düzeltiyorum. İç harcı kapanacak şekilde kenar kısımlarından hamuru alarak ortada birleştiriyorum.
Daha sonra hamuru tekrar elimle açarak tepsinin ebatına gelinceye kadar açıyorum. Bu işlemi de yaparken ortadan kenarlara doğru getirerek yapıyorum. Bu sayede bütün hamurun kalınlığı aynı ölçüde oluyor. Tepsinin ebatına gelinceye kadar hamuru düzelttim. Üzerini tekrar bezle kapatarak tepsi mayasının gelmesi için 15 dakika daha bekletiyoruz. Bir adet yumurtanın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı yoğurdu koyuyorum. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bunu da pidemizin üzerine dökeceğiz. Daha güzel kızarmasını sağlayacak. Pidemizin üzerine açıyoruz. Hazırlamış olduğum sosu pidenin üzerine döküyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Fırça yardımıyla sosun her tarafına gelmesini sağladıktan sonra kesme işlemini yapıyoruz. Pidemizi porsiyonluk olacak şekilde kesiyoruz. Daha hoş gözükmesi için ve daha lezzetli olması için her kesmiş olduğum bölüme susam serpiştiriyorum. İsterseniz çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Hazırladığım pideyi sıcak fırına götürüyorum. 180 derecelik ısınmış fırınımızda 35 dakika boyunca pidemizi pişirdik. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyoruz. Bu aşamada daha yumuşak olması için üzerine de bir bez örtüyoruz. 15 dakikanın sonunda artık pidemiz servis için hazır. Tepsinin içerisinden çıkartıp sunum tahtasının üzerine koyuyorum. Bu pide tarifinde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kesmiş olduğum bölümlerden tekrar kesiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım.
İstediğiniz yeşilliği kullanabileceğiniz, tadına doyamayacağınız, yapımı da oldukça kolay olan sini pidemiz hazır. Bu leziz pideyi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Siz pidemizin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.